Merhaba arkadaşlar. Bugünkü kelimemiz impairment kelimesi. Bozulma anlamına gelen bu kelimemiz isim olarak karşımıza çıkmış. Impaired dediğimizde sıfat olarak karşımıza çıkıyor. Örneğimize baktığımızda exposure to toxic chemicals, yani toksik, zehirli kimyasallara maruz kalma can lead to brain impairment, beyin zararına, bozulmasına yol açabilir diyor. Diğer formlarına da bakalım collocation olarak. Tıbbi ve fiziksel anlamda bozulma ve kayıp anlamına gelebilir impairment. Yani disability, deficiency, dysfunction, handicap gibi anlamlara gelebiliyor. Ya da damage anlamına. Mesela bu anlamda collocation olarak hearing impairment dediğimizde bir duyma bozukluğu, hearing loss'la eş anlamlı, duyu kaybı, hearing deficiency ya da hearing disorder collocation olarak YDS, YKSDİL gibi sınavlarda çıkabilir. Devam ediyoruz. Zihinsel veya bilişsel anlamda deterioration, kötüleşme, gerileme, decline, azalma, düşüş, weakening, zayıflama, cognitive impairment dediğimizde mental deterioration ya da intellectual disability anlamına geliyor. Tamamen bilişsel zayıflamalar bunlar. Genel soyut anlamda da bir sistemin, yapının bozulması olarak damage, harm, yine zarar, reduction, degradation anlamlarına gelebilir. Yine collocation olarak bakın direkt sınavlarda çıkabilecek kalıplar. Environmental impairment, çevresel zarar. Burada damage ya da degradation'la da verilmiş. Umarım faydalı bir içerik olmuştur. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Abone olursanız sevinirim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.